Kapitalizmin insanlara dayattığı bir alışveriş ve eğlence çılgınlığına dönüşmesinde kilit rol oynayan Noel Baba ve Noel ağacı şaşırtıcı ve bir o kadar da düşündürücü bir şekilde Müslüman ülkelerine yılbaşı sembolü haline gelmiş durumda. Yeni yıla giriyor olduğumuz şu günlerde her yıl olduğu gibi ülkemizde de en çok tartışılan konulardan biri de Müslüman yeni yıl kutlaması yapmalı mı yapmamalı mı mevzusu. Ben bir İslam alimi değilim. Bu yüzden kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizlere bildirdiği haramlar dışında burada hiçbir zaman kimseye fetva verecek birisi gibi davranmayı kendime uygun görmedim ve yanlış bir şey konuşmaktan her daim Allah'a sığınırım. Bu yüzden yeni yıl kutlamaları konusunda sadece kendi hissettiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Ülkemizde bu konu gündeme geldiğinde pek çok kişinin savunduğu şey yılbaşı ve Noel'in birbirinden farklı iki şey olduğudur. 24 Aralık'ta başlayıp 26 Aralık akşamı son bulan Noel kutlamaları Hristiyanların bir bayramı. Yılbaşı ise evet günümüzde birkaç ülke hariç tüm dünyada yeni bir yıla giriyor olmamız sebebiyle kutlamakta olan Noel'den farklı bir gündür. Ama kimse inkar edemez ki yeni yıl kutlamalarının yapılış şekli büyük ölçüde Hristiyanların bayramı olan Noel'in izlerini taşımakta. Dünyanın her yerinde yeni yıl yaklaştığında Noel Baba ve Noel ağacı gibi semboller başta olmak üzere yapılan yeni yıla giriş kutlamaları neredeyse Noel'den ayırt etmek imkansız gibi. Samimi bir Müslümanın bu görüntü kendine yakıştırmaması kadar doğal bir durum olmamalı. Kaldı ki yılbaşı gecesi tüm dünyada alkolün en çok tüketildiği ve suç oranlarının en çok arttığı istatistiklerle sabittir. Bu anlamda da savunulacak yanı azalmakta. Peki eğlenmek suç mu? İnsanların sevdikleriyle bir araya gelmesi, keyifli vakit geçirmesi, kutlama yapmasının ne sakıncası var ki diye düşünebilirsiniz. Tabii ki biz insanlar pozitif varlıklarız. Sevinçli, neşeli olmayı hepimiz hak ediyoruz. Ama bence özellikle en azından bu yılbaşı kutlama yapmak, üstelik bunu sosyal medya hesaplarından insanların gözü önüne gerçekleştirmek bizim gibi vicdanlı bir topluma yakışmayacağı kanaatindeyim. Hem neyi kutlayacağız ki? Henüz yaraları sarılmamış depremi mi? Yoksa tüm dünyanın gözü önünde yerle bir edilen insanlığımızı mı? Ya da şehitlerimizi mi? Eskiden komşuda bir cenaze oldu mu o evin ve ailenin yaşadığı acıya saygı göstermek ve yas süresine ortak olmak adına eğlence ve yüksek sesli aktivitelerden kaçınılır ve bu davranış kaybedilen kişiye ve ailesine duyulan saygının göstergesi olarak kabul edilirdi. Ben 2023 yılında ne gibi dersler çıkarmamız gerektiğini düşünmek, yeni yıla girmemiz gerektiğini düşünüyorum.